Tekrar merhaba arkadaşlar. Now we are learning gelecek zamanın soru şekli. Question type of future tense. Ekler suffixes mı if the verb with, with uh, and a, I, o, u. Mi if the word with ends e, i, ö, ü. Now we use almak, to take or to get. Almak, what we make before? Before delete suffixes of mastar, and we found root of the word. What is it? Al. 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 I write all root of the verb al. And what we use uh, <clears throat> suffixes of future tense? Acak or ecek. Acak or ecek. Of course ecek. Why? Because this is bold vowel. Ben alacak. I write all alacak. Acak. Acak. Acak mean in English will. Acak. Now I read alacak. What is suffixes? Uh, question suffixes mı. Why mı? Because this vowel, bold vowel a. Then I need mı, and but be careful, we have to write a bit space, not together. Here. Mı, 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 mı. Here a bit different, I will uh, show you later. Ben alacak mıyım? We don't say because of yaşasın. Alacak mıyım? Two together, two vowels not used together, and we need this. Yeah. Ben alacak mıyım? Ben alacak mıyım? And question mark. Important. Sen alacak. Here no need, pardon. Here no need. Sen alacak mısın? O alacak mı?
Here, biz alacak mıyız? Biz alacak mıyız? Siz alacak mısınız? Onlar, here we use these suffixes plural before then question, uh, then question suffixes. Alacaklar mı? And question mark. Uh, read again please together. Ben alacak mıyım? Sen alacak mısın? O alacak mı? Biz alacak mıyız? Siz alacak mısınız? Onlar alacaklar mı? Now read and write uh, together uh, English translation. Ben alacak mıyım? Will I take? Sen alacak mısın? Will you take or will you get? O alacak mı? Will he or she take? Biz alacak mıyız? Will we take? Siz alacak mısınız? Will you take? Onlar alacaklar mı? Will they take? Now last we use this word vermek. Give. Again we delete suffixes of mastar and we found the root of the verb. What is it? Ver. Give. Give me. Ver. Ver. I write where, where, where. What now? Which suffixes we use? Of course, me, because this light vowel, light vowel. And before, before, uh, before we write ecek suffixes, because this suffix uh, need. Why ecek? Because this suffixes is and this suffixes uh, vowel suffixes is light vowel. Ben verecek miyim? Ben, ben verecek miyim? Sen verecek misin? Here, this is important. Suffixes of the question. Sen verecek misin? Question mark. O verecek mi? No personal suffixes. Biz verecek miyiz?
Siz verecek misiniz? Onlar verecekler mi? Before this use, onlar ver verecek verecekler verecekler mi? Let's read again. This is important because this is suffixes of question. Ben verecek miyim? Sen verecek misin? O verecek mi? Biz verecek miyiz? Siz verecek misiniz? Onlar verecekler mi? Now translate into English. Ben verecek miyim? Will I give? Sen verecek misin? Will you give? O verecek mi? He or she. Will she give? Biz verecek miyiz? Will we give? Siz verecek misiniz? Will we give? Will you give? Onlar verecekler mi? Will they give? We can uh, answer these questions yes or no. Evet veya hayır. Ben verecek, sen verecek misin? Evet, ben vereceğim. Veya hayır, ben vermeyeceğim. Like also here. Sen alacak mısın? Evet, ben alacağım. Hayır, ben almayacağım. Until next time, see you later. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.